Bir çalının arkasında. Gümüşten bir şamdan, yedi hüzme sızıyor orada. Yolla ilgisiz odada, 6 gün kalıp mı terk ettin burayı? Gittin, kısmın kaldı dünyada. Işık hiç sönmedi yazdı. Bir af mektubuydu bariz, öldürüp mü aldın yanına? Bir nüsha sahih, rivayet değil. O adada eğilmeyen sarih. Adı Azazil. Yeni adını duymadım sözleştiğinizden bu yana. Bir inattı onunki, aslında kibir. Çıktın gittin, onu niye bıraktın bana? Ellerimle öldürsem o benim olur benden içeri, yer kalır mı ki sana? Onun yurdu belli, ben yolun kenarında, odayı izliyorum, şahidim bunlara. Kalem vardı şamdanın yanında, bir de kan gördüm mürekkep adında. O nüshayı kanımla yazacaksan, benim midir o senin mi? Ben sendensem eğer, sana söz verdiysem, bırak bu nüshayı bana, bırak ki göstereyim. Kanımın son damlasını ahdim için yazacağımı. Senin savaşını verirken, çünkü savaş ancak senin adına veriliyorsa, bildiklerine şahit olayım, izin ver bana. Ama hepsine değil. Çünkü ben bir çocuğum ve gün kararmakta. Şimdi ne güzeldir ırmakların çağıltısından yansıyan o kızıllık ve uğultusu kuşların. Duyuyorum, duyuyorum, duyuyor, duyuyor, du. Bir sonlu uyku sonsuz uyanışı çağırmakta. Usul. Bu hususun hülasa edilişi elbet ki düz yazıyla yapılabilirdi. Bunu tercih etmeme sebebim benim şiir anlayışımla alakalıdır. Şiirin önceliği ritimdir. Bir akışın varlığı ve devamlılığı söz konusu olmalıdır. Sırf bu sayede ritmi bilerek bozarak insanları o dizeleri okurken rahatsız edebilir ve ne diyor bu dizede demelerini sağlayarak onları şiirin dünyasından kendi dünyalarına döndürebilirsiniz. Bununla beraber şiirin okuma süresinin kısalığını ve toplumun ufak bir kesimine hitap ettiğini düşünürsek şiirin önceliği akıl olamaz. Şiir bir rivayettir ve hakikate dönüşmesi kalpte açtığı derinlikle alakalıdır. Lakin bu hakikatin kavranması sadece empatiyle ve eşsiz kelimelerin ahengiyle olacak şey değildir. Bu yüzden şiir anlamlı ve akla hitap ediyor da olmak zorundadır. Kendi içinde tutarsız bir şiir pek tabii şairin içindeki belirsizliği ve çelişkiyi sembolize ediyor olabilir. Farkında olmadan ve cahilce yazılmış da olabilir. Bu iki olasılığın arasındaki uçurum aşikar. Aynı zamanda kaybolmuş birinin dediklerinden çok o kişinin kayboluşundan zevk alınacağının da farkındayım. Bu yüzden şiir kendini tekrar etse de aşamalı bir şekilde ilerlese de tutarlılık şairin şiirinin dinlenmesinde ikinci büyük etkendir. Şiir en başta ahengiyle ve ritmiyle okuru etkilemelidir. Sadece ritim ve ahengi yakalasa bile büyük bir şiir olabileceğinin farkındayım. Ama benim arayışım bu kadarıyla kalmıyor.
Şiir ilk okunmada ikinci kez kelimelere takılarak okuma isteğini uyandırmalı. Ama öncelik uyandırdığı hisler olduğundan ve hisler zaten benzetmeyle ve çeşitli sentezlerle anlatıldığından bu benzetmeleri de ancak başka benzetmelerle açıklayabiliriz. Düz yazı şiirin efsununu ve sade hislerini yöneldiği kısmı söküp alır. Bazen söküp alması da gerekiyor. Ama şimdilik bu yüzden şiiri açıklayan tek şey başka bir şiirdir. Bir çalının arkasında yahut yanında şiirini açıklamak için yazılmış başka bir şiir. Gemilerden birinde ezilmemiş kibirden ölümsüz atlar için kırbaçlar yapılırmış. Lakin bir pürüz, ufacık bir ateşi, bir hatayı doğurmuş. Ölümlü atlar ölümsüz atlar kadar kırbaçlanınca çatlayana kadar öldükleri de anlaşılmaz olmuş. Ölü atlar ölümlü atlardan hızlı, ölümsüz atlardan kırbaç payı yavaşmış. Sonra ateşi ateşten sonrasında kullanmak için bir ahdin sonunu beklemek gerekmiş. Bir atın yelesi, kirli küçük kesesi onun ölümünü geciktirmezmiş hiçbir zaman. Atın birisi, kesilmeden kellesi, kırbaçlardan kendine kaçmış çatlamadan. Gemide bir isyankar, onun yanında da başka bir onlar. Nalsızlar, atsızlar, asiler. Gemide bir savaş, kırbaç yok. Atlar ölmeyecek kadar yavaş ve ihanet. İlk hayata, ikincisi için. Yaşamak özgür olmak değil, özgür kalabilmek savaşıdır. Tekrar ölüm, çünkü çatlar atlar, savaşın bittiğini göremeden. Zaman kime müsaade etmiş ki kurtulmak için kendinden? Bir çalının arkasında şiirinin açıklaması için yazılmış başka bir şiiri açıklamak için yazılmış başka bir şiir. Bir rüya, gözlerinden ayrı, kemiklerinden sıyrılmış. 9 canından birincisini, 18 canından birisini götürmüş yanında. Bir rüya.
Hepsi eksik ama fazla birkaçında. Bir hayatın sonunda, bu hayatın başında kimi kurtarırsan kurtar sana inanmayacaklar. Bir rüya, bu rüyaların içinde. Dışındakiler günün birinde içinde olamayacaklarsa neden bu rüyaların içinden seçmek isteyecekmişim? Bir rüya şunların da içinde olmalı. Şunlar da kabus olacaksa, uykuyu uyandırmak şu rüyalarda neden, neden uyandırmayacakmışım? Bir rüya uyanmak için olmalı. Uyanmak beni kölelikten kurtaracaksa neden uyanmayacakmışım? Çünkü rüya ne bunların içinde ne şunların dışında. Rüya orada. Onun erişilmez sanılan yanında.